Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. 27 Ağustos'ta saat 11.16'da burcunuzda bir yeni ay gerçekleşecek. Sevgili Başaklar, bu yeni ay sizlerin bir yaşam hedefi veya planını devreye sokabileceğiniz önemli bir döneme işaret ediyor. Gelecek hedeflerinizi verimli bir biçimde atılabileceğinizi, işlerinizi yoluna koyabileceğinizi gösteriyor. Aynı zamanda dış görünümünüze, bedeninizin sağlığına, bakımına daha fazla önem gösterebilirsiniz. Ruh ve beden sağlığını dengeye oturtmak için sadeleşmek, fazlalıklardan arınmak, detoks yapmak, istiyorsanız kilo vermek, sindiriminizi güçlendirecek bir diyet, rejim programına başlamak için bu yeni ayın enerjisinden faydalanabilirsiniz. Burcunuzun yönetici gezegeni Merkür bu yeni ay ile birlikte Terazi burcunda yer alıyor. Maddi alanınızda para kaynaklarınızı sembolize eden alanda geçişine başladı. Eylül'ün 9'unda 10'unda bu alanda da retro harekette bulunacak. Bu sebeple hakikaten özellikle para konularında kalıcı adımlar atmak istediğiniz, alım satım yapmak istediğiniz veya yeteneklerinizi geliştirmek için bir eğitime, bir programa katılmak istiyorsanız kursa, bunun öncesinde başlamak oldukça faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Elbette para konularının, ticaretin, satış pazarlamanın, eğitimlerin, web sitelerinin, online dijital platformlarda yapılacak işlerin ve projelerin bu yeni ay döneminde açığa çıkabileceğini veya bu konularla ilgilenebileceğinizi söyleyebilirim. Tabii ki almak, satmak, ailenizle belki bir ortak karar alarak bir yatırım yapmak veya parayı kanalize etmek istediğiniz bir alan varsa bu fırsatları yakalamak üzere ortak konuşmalar yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Elbette hakkınızı aramak, adil davranmak, maddi olarak almanız gereken bir para, bunun arkasında belki resmi süreçler varsa bu süreç önümüzdeki dönemde yeni ay ve sonrasında hayatınızda aktif olabilir. Sevgili arkadaşlar, Mars bu dönemde İkizler Burcu'nda geçişine başladı. Bu geçişle ilgili videolarım da kanalımda var zaten. Özellikle burcunuz için kariyer alanında geçiş yapacak olan Mars'ın detaylı anlatımını yaptım. İsterseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Fakat Mars'ın aynı zamanda bu yeni aya kare açı yapıyor olması sebebiyle önemi var. Kariyer alanınızda bulunuyor Mars.
Ve belki bu geçişte bu kare birden fazla kariyer seçeneği arasında biraz kararsız kalmayı, kaybolmayı, seçenekleri değerlendirme mecburiyetini veya kendinize ikinci bir alternatif yaratma çabanızı sembolize edebilir. Karar almak için daha fazla çaba sarf edebilirsiniz ya da bir işi yaparken diğer bir işi aynı anda yapmak ve ona odaklanmak, kanalize olmak da söz konusu olabilir. Neyi nasıl yapacağınızı, nasıl bir zaman aralığında bunu halletmeniz gerektiğini, kimlerle iletişimde olmanız gerektiğini düşünmelisiniz ve bunları hakikaten net ve objektif olduğunuz sürece el atmalısınız ya da bu yolda daha fazla bilgi toplamak, kendinizi bilgi bakımından donatmak için Mars İkizler geçişinden faydalanabilirsiniz. Mars uzun süre İkizler Burcu'nda yer alacak sevgili arkadaşlar. 7 aylık bir süreç bu. Hepimizin aslında belki Mars hangi alandaysa hayatımızdaki dinamikleri biraz daha değiştireceğimiz bir uzun döneme işaret ediyor. Bu geçiş sizler için kariyer alanında olduğu için sevgili arkadaşlar, hakikaten Mars kariyer seçimlerinizde, iş yaşamınızda, mesleki alandaki atılımlarınızda sizi etkiliyor olacak. Bir yandan güç kazandıracak, bir yandan sizi daha dinamik hareket etmeye götürecek ama bir yandan da mücadele etmeniz gereken temalar içerisinde de olabilirsiniz. Telaş etmeden biraz hani hepimizin deneyimi Mars İkizler sürecinde birbirimizi dinlemeyi öğrenmek, biraz daha fazla sabır göstermeyi öğrenmek olacak diye düşünüyorum. Çünkü oldukça bir hızlı tempo içerisinde kalacaksınız kariyer alanında ve bu hızlı tempoda olmanın yanı sıra bir de verimli olmak, titiz olmak, çok fazla detaya odaklanmak ve bu detaylar arasında doğru bir planla ilerlemek mecburiyeti var. Sevgili arkadaşlar, dış görünümünüzü ve sağlığınızı hakikaten daha tip top hale getirecek, kendinize bakmayı, özen göstermeyi önemsediğiniz bir döneme giriş yapıyoruz. Bu Başak yeni ayıyla elbette ilişkiler başlayabilir. Bu ister kariyer alanında yeni bir plan ve hedef çerçevesinde yeni bir yola girmek olabilir veya uzun süreli ilişkilerde, evlilikte ya da karşılaştığınız yeni insanlarla iletişim yoluyla daha fazla birbirinizi anlamaya, tanımaya çalışabilirsiniz. Bu süreçte elbette bol bol konuşacağınız, düşüneceğiniz, karar vermek için biraz takkiyi önünüze koyarak zaman harcayacağınız bir döneme giriş yapmaktayız sevgili arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videolarda görüşmek üzere.